Arkadaşlar bu bölümde Körfez Savaşları'nı inceleyeceğiz. Bu Körfez Savaşları'nı ben birinci ve ikinci Körfez Savaşı diye ikiye böldüm. Öğrencinin daha rahat anlayabilmesi için. Böyle bir bölünme müfredatta yok. Ben kendi inisiyatifimi kullanarak bu başlıkları oluşturdum. Bunu başta belirtmekte fayda var. Önce ilk Körfez Savaşı sürecine bakalım. Bu savaş İran, Saddam Hüseyin'in Kuveyt'i işgaliyle başlar. Peki niçin böyle bir işgal gerçekleşti? Birincisi İran Kuveyt'i tarihsel anlamda kendine bağlı görmesi. Osmanlı döneminde e, Kuveyt Irak'a bağlı bir birimdi arkadaşlar. İran-Irak Savaşı'nın Irak ekonomisine büyük zarar vermesi. Biliyorsunuz e, Kuveyt çok ciddi petrol rezervlerinin olduğu bir ülke. Bu ekonomik kriz sürecinde Irak'ın kredi arayışlarının sonuçsuz kalması ve Kuveyt'in günlük limitten fazla petrol çıkarması, işte bu petrol fiyatlarını e, Irak aleyhine geliştirmişti. Bu yüzden e, Irak Kuveyt'i işgal etti. iki Ağustos bin dokuz yüz doksan günü bu işgal başlamıştır. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Irak'ın bölgeden çekilmesini istedi. Irak bu isteği reddetti ve koalisyon güçleri hava saldırılarına başladı on yedi Ocak günü. yirmi dört Şubat'ta kara harekatı başladı. Irak dört gün sonra yirmi sekiz Şubat'ta ateşkes istedi. Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla Irak otuz altıncı paralelin kuzeyi ile otuz ikinci paralelin güneyine asker geçirmeme yükümlülüğünü kabul etti. Yani şu alanda Irak askerleri kalacaktır bu kararla. Ee, Irak'ın yükümlülüklerini yerine getirip getirmediğini denetlemek için merkezi Adana'daki İncirlik üssü olan Çevik Güç kuruldu değerli arkadaşlar. İkinci sürece bakalım. İkinci Körfez Savaşı nedeni Irak'ın nükleer denetimlerle ilgili sorunlar çıkarması. Irak, Amerika Birleşik Devletleri'nin iddialarını hep reddetti. Nükleer üretim yapmadığını belirtti. Amerika Irak'a denetçiler sokmak istedi. Irak bunu da reddetti. Gerilen iki ülke ilişkileri sonucunda Amerika Birleşik Devletleri Bağdat'ı bir bombaladı. Bunun üzerine Irak durumun ciddiyetini görüp e, denetçilerin ülkesine girmesine izin verdi. otuzdan fazla büyük denetim geçirdi Irak. Ve bu denetimlerde nükleer silahlara rastlanmadı. E, Amerika Birleşik Devletleri nükleer silahlara rastlamayınca bu sefer dedi ki işte Irak'ta demokrasi yok, insan hakları ihlalleri var. E, bu iddiayı ortaya attı ve Irak'a saldırdı. Dünya kamuoyunun karşı çıkmasına rağmen Amerika ve İngiltere Irak'a saldırmıştır. E, yirmi Mart iki bin üçte başladı saldırılar. on Nisan'da Amerikan kuvvetleri Bağdat'a girdi. Saddam Hüseyin iki bin altıda idam edildi. Bu arada iki bin beşte yapılan seçimlerde Talabani Cumhurbaşkanı seçilmiştir.